Herkesin kafaya yani. Çok yüksek olmuyor yani.
Yani
Ben ne yapacaktım, ne yaptım?
bak sen senin ne yapacağını ben biliyorum ama.
E onlar olur. Ne yapacağım?
Sen şunu yapacaksın. Kıyafet bakacaksın kendine.
Evet, onu ben de biliyorum da önce Face'ten bir tane vardı, onu gösterecektim.
Cadılar Bayramı'nda.
Sonra adını unuttum.
Hmm. <clears throat> Böyle daha iyi ama normalde şu üstündeki kıyafet zaten cadı gibisin.
Evet.
<laughs> Cadılar Bayramı için yani <laughs> özellikle elbise veya kostüm seçmene gerek yok senin. <laughs> Sadece süpürgen eksik bir de <laughs> büyük bir süpürge kostüm aparatı olarak alırsan yanına
Nasıl elbise var.
Aşağıda.
yeter.
Esası bilmiyorum. Ezan okundu.
Şeyin müzik sesini
Hı? Ezan okundu mu?
siz bir boyutta prenses olabilir misiniz?
Neyle yapayım? Kıl mı?
Hayır.
Oradan aklımdan aşağıdan şey diğer tarafa. Şey geldi. Şey, tamam.